Kararın haberine göre, altın uzmanı İslam Memiş, Temmuz ayına sayılı günler kala yatırım araçlarına dair öngörülerini açıkladı. İslam Memiş, dolar, borsa, euro, altın, gümüş analizi yaptı. Bir emtiaya dikkat çekerek, elinizde dolar varsa son şansınız o dedi. İslam Memiş, Temmuz öncesi tahminlerini takipçilerine kritik uyarılar yaptı. Gram altın ve dolardaki yükselişe dikkat çeken İslam Memiş, şunları söyledi. Piyasalarda bu hafta kısa bir hafta olmasına rağmen hangi bant aralıklarını takip edeceğiz? Borsada, döviz kurlarında, altına gümüş fiyatlarında neler bekleniyor, yatırımcı ne yapmalı? Borsa İstanbul günü iki nokta altmış dokuzluk değer artışı ile tamamladı. Bu yılki hedef seviyemiz altı bin ve altı bin beş yüz seviyesiydi. Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra, az artırılan faizle birlikte borsa tarafında beklediğimiz yükselişler önceye çekildi. Hedef olarak da altı bin e yol almaya devam ediyor. İlk defa giriş yapacaklar için bence uygun bir endeks yok. Bayramdan sonra daha aşağıda alanlar var. beş bin dört yüz elliye kadar geri çekilme olura giriş yapmak gerektiği öngörüm devam ediyor. İbre yukarı olsa da mutlaka sert düzeltme hareketleri olacaktır. Bu seviyelerden giriş borsaya uygun değil. Dolar kuru ile borsanın düşeceğini, yükseleceğini göreceksiniz. Beraber seyredecekler demiştim. Dolar rekoru ile borsada rekor kırdı. Borsa yatırımcısı hisse varsa elinde altı bin i görmeden çıkış yapmalı. İslam Memiş, dolar ve euro için şu tahminlerde bulundu. Dolar Türk lirası kuru yirmi beş nokta seksen beş seviyesinde ilk işlem gününde. yirmi altı direncine takılan bir dolar Türk lirası var. Hedef yirmi sekiz lira. Dolar T L'de ben dövize girmeliyim diyen yatırımcının bence bir kez daha düşünmesi lazım. Bu yıl için yirmi dört yirmi beş iyi bekliyoruz ama doların getirisi euro, sterlin kadar fazla olmaz. Gram ve gümüşe göre de fazla olmaz. Dolar almak isteyen bir kez daha düşünmeli. Piyasalara bir müdahale gelirse yirmi üç nokta yetmişe kadar kısa vadeli geri çekilmeler görebiliriz. Her şey zamanında güzel. Euro Türk lirası kuru yirmi sekiz nokta on beş seviyesinde. yirmi sekiz nokta otuz dokuz A kadar yükseldi. yirmi altı Haziran Pazartesi, Euro'nun getirisi dolara kıyasla daha fazla. Önümüzdeki aylarda Euro dolar paritesinde bir nokta on beş ile Euro T L'de otuz lirayı bekleyeceğiz. Biz yirmi sekiz otuz bandını sürekli telaffuz ediyoruz ancak Temmuz gelmeden yirmi sekiz görüldü. En kısa zamanda otuz lirayı hedef alan kur karşımızda olacak. Dikkat etmeniz gerekiyor, bir müdahale ile daha düşük maliyette alma şansını kaçırabilirsiniz. Ons altın bin dokuz yüz yirmi beş dolar seviyesinde. Geçen hafta beklentimiz karşılandı. Buralarda dip ifade etmiştim.
bin dokuz yüz on dip demiştim. Bu seviyelerden giriş yapmak lazım demiştim. Elinde dolar olan için fırsat. Yukarıda bin dokuz yüz altmış direncini takip edeceğiz. bin dokuz yüz on sekiz, bin dokuz yüz altmış A dikkat etmek lazım. Temmuz'dan sonra iki bin yüz elli, iki bin iki yüz elli ve iki bin üç yüz elliye kadar ataklarda bekliyorduk. Parite üzerinden altın almak isteyen yatırımcı da ons altının yükseliş trendine girebileceğini düşünmesi lazım. Buna göre hazırlık yapılmalı. Gram altın bin altı yüz Türk Lirası ekranlarda ama serbest piyasalarda bin altı yüz yirmi üçe kadar yükseliş gördük. Gram altın T L'de hedef bin beş yüz elli ve bin altı yüz elli idi. Bu beklentiler de Merkez Bankası kaynaklı erken geldi. Dolar T L'deki geri çekilmeleri önemsediğim için bugün bu fiyattan gram altın almalı mıyım sorusunun cevabı bende hayır. yüzde elli alım yapmak için fırsat kolluyoruz. Sabırla beklemeye devam ediyoruz. Gümüş onsu yüzde iki primli. yirmi üç devamında yirmi üç nokta altmış A kadar gerileyebilir, yirmi iki nokta elli doları görebiliriz uyarılarım vardı. yirmi iki dolar çalıştı, bundan sonra yirmi dört yirmi altı olarak yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecek ons gümüş var. Elinde dolar olan gümüş alabilir, son şansları. Gram gümüş on dokuz lirada. yüzde dört nokta otuz üçlük değer artışı var. Altına kıyasla daha fazla. yirmi lira beklentimize yaklaştık ancak gram gümüşü on dokuz seviyesinden de ben almam. Dolardaki düşüşleri bekleyip pozisyon almak lazım. Türkiye'de döviz kurunun hızla artması sonrasında altın fiyatlarında da yükseliş devam ediyor. Yurt içi piyasalarda da bugün Kurban Bayramı sebebiyle kapalı olduğu fakat vatandaşların da merak ettiği altın fiyatlarının da düşüp düşmeyeceği merak konusu da olmuştu. Bugün yurt içi piyasalarda da Kurban Bayramı sebebiyle kapalı olduğu belirtilirken, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde ve Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'in yapacağı konuşma herkes tarafından takip edilecek. Ons altın fiyatları ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri verileri ve Başkan Powell açıklamalarından önce de bir miktar düşüş eğilimini de gösteren altın da son zamanlarında en düşük seviyelerinde de olurken ons altın dün bir miktar ise toparlanmıştı. Kuyumcular bu süreçte de altın fiyatlarının yükselmesinden hemen sonra da yatırımcılar için yeni uyarılarda da bulundu. Yeni hafta itibariyle de piyasaların dalgalanmaya başlayabileceğini ifade eden uzmanların da, yatırımcılara panik olmamaları gerektiği de ifade edilirken yıl bitmeden de gram altının iki bin T L'ye ulaşabileceği ifade edildi. Ekonomist Tuğberk Çitilci ise, kurda ilk etapta yirmi sekiz, daha sonra yirmi sekiz otuz Türk Lirası potansiyeli göz önüne alındığında gram altının portföylerde yer alması gerektiğini düşünüyorum, dedi.